Ordan Burdan kanalından herkese selamlar değerli dostlar. Trendyol nokta com internet sitesi ve cep telefonu uygulamasında biliyorsunuz Kasım ayında böyle çok fazla indirim oldu. Ürünler satıldı. Hanımefendilerin en çok tercih ettiği ürünlerden bir derleme yaptık. Bu ürünler halen var. Trendyol'un internet sitesinde stoklarla sınırlı tabii ki. Oradan bakabilirsiniz. Siyah inci koyu bordo pamuklu düğmeli biyeli pijama takımı iki yüz kırk lira. Ben doksan dokuzları küsuratları yuvarlayayım. İnanın on binlerce ürün var ama içinden sadece bir elli altmış tanesini sizler için derledik. Trendyol Mila siyah toparlayıcı yüksek bel örme tayt iki yüz T L. Nilu Moda tam otomatik şemsiye iki yüz otuz lira. Lady Suites balıkçı yaka midi boy fitilli triko kalem elbise yüz kırk üç T L. B G K markasından beşli desenli kadın çorabı doksan T L. Trendyol Mila oversize geniş kesim uzun yünlü kaşe kaban sekiz yüz T L. Trendyol Mila lacivert yüksek belli dokuma pantolon iki yüz yirmi beş lira. Avon Wish of Love kadın parfümü elli mililitrelik ikili set fiyatı yüz kırk T L. Fiyatları ve ürünleri nasıl buldunuz? Değerli yorumlarınızı lütfen yazınız. Bekliyoruz. Ee, yine unisex beşli çift kolej çorap seti seksen T L. Trendyol Mila Crop ve White geniş paça örme alt üst takım üç yüz yetmiş bir lira. Bianco Lucci kadın yakası ilikli balıkçı triko kazak iki yüz doksan dört lira. Valla bunları da okurken zorlanıyorum. Bazılarının böyle markası değişik, karışık, ürün adı da çok uzun. Kusura bakmayın. Katya and Bonnie beşli kadın soket çorap yüz doksan beş lira. Yine gül kurusu tek cepli dokuma pamuklu gömlek kalıp olarak biraz daha geniş rahat bir kalıp yüz seksen sekiz lira. Slipcat üçlü içi kürklü ev terliği yüz doksan beş T L. Rikon siyah kadın çizmesi dört yüz altmış üç lira. Devida orijinal taban sevimli köpek panduf yüz yetmiş beş T L. Kolu renkli Selanik örgülü oversize kadın kazağı bol kesim yüz elli T L. Matmazel siyah fermuarlı su geçirmez çanta seksen beş T L. Veryway ikili kışlık eşofman altı yüz kırk T L. Nimas beyaz oversize çizgili kazak iki yüz doksan lira. Pamuklu düğmeli pijama takımı iki yüz elli T L. İçi tüylü düz taban kadın ayakkabısı taba renkli beş yüz on lira. Kadınlar için yine siyah ka-, kapşonlu şişme mont altı yüz yirmi T L.
Ekose atkı beyaz renkli yüz kırk beş lira, desen olarak güzelmiş. Destek olmak için bu arada beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum hepinize. Yayınımıza da hoş geldiniz bu arada. Mona Lisa kahverengi tonlarda ellili lastik toka seti kırk lira hemen hemen, ama gerçekten kahvenin hemen hemen her tonu var yani. Yüksek bel toparlayıcı tayt doksan dokuz elli. Oversize geniş kesim uzun yünlü kaşe kaban dokuz yüz lira. Kadınlar için içi peluşlu kışlık termal tayt seksen yedi T L. Ekonomik ip askılı ribana atlet yirmi beş lira. Triko şeritli kısa hırka yüz altmış altı T L. Siyah termal külotlu çorap Penti'den yüz doksan sekiz lira. Rico Nude kadın fermuarlı bot beş yüz yirmi yedi T L. Siyah fermuarlı degaje yaka triko hırka dört yüz yirmi beş lira. Bu da mavi Selanik triko görünümlü fermuarlı yakalı sivit yüz seksen sekiz lira. Oversize üç iplikli, bu da böyle kapşonlu bir sivit diyelim, yüz seksen beş lira. Kadınlar için siyah kapitone desenli zincir askılı omuz çantası seksen iki T L. Siyah bomber ceket üç yüz lira. L'Oreal Mucizevi Yağ Besleyici Bakım Şampuanı elli altı T L. Yani kadın ürünlerinde en çok satan ürünlerden bazılarını böyle bir derleme yaptık arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi çok fazla ürün var. Bunları ve daha fazlasını Trendyol'un resmi internet sitesinde ve cep telefonu uygulamasında bulabilirsiniz. on iki renkli patik çorap yetmiş altı T L. Palazzo pantolon oversize kesim iki yüz elli T L. Bu da günlük fermuarlı böyle bot var dört yüz beş lira. Rexona deodorant yüz otuz dokuz T L. Teknomen akıllı saat, bir de Bluetooth kulaklığı üç yüz elli lira. Ekru renkli örme bluz yüz elli iki T L. Polarlı ten görünümlü ince kilotlu çorap, içi polarlı yüz seksen lira. Bioxin şampuan üç al iki öde fırsatı kutu iki yüz altı T L. Fermuarlı tokalı dizaltı boy topuklu çizme var altı yüz lira. Açık mavi yüksek bel mom jeans dört yüz T L. Örme bluz uzun kollu hoş bir rengi var, bej renk yüz yirmi bir lira. Triko kazak üç yüz kırk bir T L. Sivit var yüz altmış beş lira. Tereson el ayak koltuk altı terleme önleyici sprey yüz iki lira da bunun fiyatı. Çok teşekkürler izleyip destek olanlara. Yarınki videolarda yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Sağ olun, var olun.